<laughs> aa, aa aman daha yeni ısınmıştık ayol acele ne? Biz daha ısıtırız ortalığı ben daha çok geleceğim. Suzan <laughs> hanımcığım. Şimdi. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler prensim yine bekliyoruz. Tapuk çok anacığım. O da böylesi demek. Türlü türlü ihtiyaç var. Bak şunun arkasında. Ne oldu? Ne oldu? Söylesene. Gördün müsüz diye. Söylesene. Ne? Sö e şu başına. Şuradan bir çıkalım anlatacağım sana her şeyi. Kim lan? Tanıyan var mı? Ters bir şey var mı? Yok abi. E? Suzan Hanım gördüm. Yalnız çok sık gözetim altındaydı. İyi görünüyor muydu? Nasıldı tüzüğüm? İyi miydi? İyiydi iyiydi. Yani iyi görünüyordu. Şimdi kapanmasına yakın barın arka sokağına çıkacak. Biz de onu oradan alacağız. Yani plan bu. Yok yok iyi değildi. Anladım ben. Bak bir şey yapmışlarsa söyle. Bak Yalan söyleme bana. Ben birkaç saat sonra göreceğim zaten onu. Gülizar iyiydi. Görünürde bir kırığı çıkığı herhangi bir şey yoktu. Yani ufak tefek morluklar vardı yüzünde. Ama onu da makyajla kapatmış <laughs> ama iyiydi. Dönmüş mü pislikler ya? Yok be. Gülizar. Ne? Biraz sakin olur musun? Bak, zor bir gece bizi bekliyor. Bana böyle mi yardımcı olacaksın? Ya ben nasıl sakin olayım ya? O benim canım ciğerim be. Ben nasıl sakin olayım ya? Tamam, anlıyorum seni. Ama halledeceğiz. Tamam, şimdi tenha bir yere gidelim. Sen bu barın arka çıkışı nerede biliyor musun? Ha, evet, biliyorum. Tamam, halledeceğiz. Bana güven. Geç bakalım kül kedisi. Kimmiş? Neymiş? Ne istiyormuş bu oğlan? şey ya, benim eski bir müşterim vardı. Onun akrabasıymış Adana'da. E, gidince bir uğra, hatırını sor falan demişler. Hı. Hmm. Yani motoru açmak lazımsa eski müşterin sana güvenmiş tabii. Peki ben bu hatırla eski müşteriyi tanıyor muyum? Şey ya, hatırlarsa hani bir Sait Ağa vardı. Ha, bildin mi? Kocaman bir çiftliği vardı. Hayvanat bahçesi gibi. Flamingo bile almıştı da iki ayda hayvanlar telef olmuştu hani. Hatırla. Yok ben hatırlamadım. La git, senin hatıratını dinleyecek halim yok. Dön tuvaletlerinin başında, kül kedisi. Hemen gittim ben Hoş geldiniz Turul Bey. Başınız sağ olsun Turul Bey. Teşekkürler Mehmet Bey. Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Babanızı tanıma fırsatım olmadı ama hakkında hep güzel şeyler duydum. Sağ olun Mehmet Bey. Ha bu arada en kısa sürede borcumu kapatacağımla emin olabilirsiniz. Ona ne şüphe. Tuğrul Bey'in bu akşam sonsuz kredisi var. Rahat ettiriyoruz. Peki efendim. Buyurun. Şu masa müsait. Sağ olun. Bol şans. Tuğrul. Tuğrul'cum hoş geldin. Hoş bulduk, merhabalar. Tuğrul'cum sağ, ol. Sağ, ol. sağ, olun. olun. bir süre sağlığından uzak kalırsın diye düşünüyorduk ama bizi yanılttın. Bu gece kafamı dağıtmam lazım. Her zamankinden daha çok hem Allah sabırlar versin. Amin. Amin. Nasılsın? bu? Son bir Tuğrul Bey'i bu akşam masadan kaldırmıyorsunuz. Şu sepetçi servetinin hayrını görelim. Tamam, ben tamam. Tenha bir yer demiştim ama burası da güzel. Veda etmek istedim. Ne diyordu o şarkıda? <laughs> Hatırlamıyorum. O zaman ben sana bir şarkı yazayım. Eğer bir gün etrafını korkular sararsa... ...tut hepsini kulağından çek kenara. Çocukluğunu hatırla. Bak onlara gözü kara. <laughs> ha? Nasıl iş var mı bende? Ee işte. E fena değil. Ama iyi bir insan olduğun kesin. O zaman sana benden daha iyi bir şairin sözlerini söyleyeyim mi? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde asla üzülme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu hayatı ben seçmedim. Biliyorum. Ama değiştirebilirsin. Artık seçimler yapabilirsin. Sevdiklerini kaderine terk edince o seçtiğin hayatta nasıl nefes alacaksın? güzel hiç kimseyi terk etmiyoruz. Kimseyi geride bırakmıyoruz. Suzan Hanım'ı alacağız. Siz de bütün bu belalardan uzak, yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Hadi, toparlan artık. Çürümüş <laughs> <laughs> mal. <laughs>